Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolap, kardan adam yüzü nasıl çıkarılır, maskesi nasıl çıkarılır ve bir asansör yapacağız arkadaşlar. Gerekli malzemelerimiz asansör yapmak için cam, redstone, şalter ve bir bırakıcı. Bırakıcının üstü olması önemli. Şöyle yapamadım. Öncelikle bırakıcıyı yapalım. Cam alalım. Glass. Cam. Sonra hepsini teker teker geri alırız. Arkadaşlar istediğiniz kadar uzatabilirsiniz bunu. Ama ben şimdi kısa yapacağım. Çok uzun sürmesini istemiyorum çünkü. Şimdiden içine koyalım. Pardon. Şimdi yerin altına bir delik açıyoruz. Elime alayım bir. Arkadaşlar şimdiden cızırtılar için özür dilerim. Çok cızırtı geldiğini biliyorum. Maalesef. Burada bir yerde olmalı. Ha. Şimdi buraya şalter ekliyoruz. Oturalım. Kalkalım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi şurayı delelim. Pardon. Dışarıya çıktı. Pardon, pardon, pardon. Bakın. Bakın yukarıya çıkıyor hepsi. Tabi arkadaşlar bunu da çok yaparsanız daha uzun, daha çok işe yarar. Yumurta denemek isterdim ama şimdi deneyemem. Evet, hemen hızlıca dolabımızı yapalım. Hızlıca geçelim. İçine şunu koyalım. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz büyüklüğünü siz ayarlayın.
Bakın. Gördüğünüz gibi eşya veriyor. Bak. Eşya veriyor. Şimdi kardan adamı göstereceğim. 1, 2 ve bal kabağı. <laughs> Bal yazalım. Hemen kabak. Acaba bal kabağı olur mu? Yine de yedekten şunu alalım. Ve makas. Makas. Makas yeter herhalde. En altta mı çıktı o da şimdi? Şimdi o da en altta çıktıysa bunlar ne? Flama. Nerede çakmak? Makas. İşte buradaymış. Şimdi bal kabağı. Durun hele. Bir tane daha yapmak istiyorum. Özür dilerim. Bununla da oldu. Ha. Şimdi arkadaşlar yüzünü kıracağız. Makasla durabilirse. Şimdi yüzün... Tüh! <laughs> Kendi kazdığım kuyuya düşürdüm. Gördünüz mü yüzünü? Gitme lan. Gel buraya. Salak salak bakıyor. Her tarafı da kar ettin zaten. Evim şurada zaten, ileride hemen. Deneyleri arkadaşlar uzakta yapmak istemedim. Arkadaşlar lütfen videoma abone olun. Like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendi dolabımı göstereyim sizlere. Arkadaşlar biliyor muydunuz? Şey yaptığımız renkler var ya. Hani yapıyoruz da kıyafetlerimizi boyuyoruz ya. Su mu, normal su mu? Önce su alalım. Water, water, su, water. Her neyse işte. Water. Sonra deri. Dersi mi yazdık ya? Deri. Deri alalım. Şimdi deriyi bunu boyadık. Gördün mü? Boyadık bunu arkadaşlar. Sonra diyeceksiniz ki ben bu rengi sevmedim. Eski rengini istiyorum. Bam. Gördünüz mü? Bam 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 bam. Hangi renk daha çok yakışacak? Bence kırmızı yakıştı en çok. Mavi, lacivert. Bence lacivert daha çok yakıştı. Bakın. Kırmızı da yakışmıştı. Kırmızı nerede? Ha, bu kırmızı. Lacivert de çok yakışmıştı arkadaşlar. Bir de bunu göstermek istedim. Bay bay.